Bundan on beş ay evvel hiçbir hesap yapmadan sadece Beşiktaş aşkıyla cesurca bana güvenerek benle beraber bu yola çıkan, aynı zamanda bugün Beşiktaş Kulübü'ne aday olan arkadaşlara aday olmaları için zemin hazırlayan yönetim kurulu arkadaşlarıma öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Biz çok çaba sarf ettik ama Beşiktaş çok büyük bir camia olduğu için bu kadar kısa süreçte buralara geldi. Bu bizim başarımızdan fazla Beşiktaş camiasının büyüklüğüydü. Bizler de ondan güç aldık, ona inanarak bir şeyler yapmaya çalıştık. Onun için de zor da olsa Allah'ın da yardımıyla Beşiktaş şu anda herkes tarafından evet Beşiktaş eski Beşiktaş haline geliyor, geldi imajını doğurduk. iki bin on dört senesinin Eylül ayında İnönü Stadyumu'na kavuşmuş olacağız. Planlarımız onun üzerinedir. Çok problem olduğu için çok fazla şeyle uğraşamadık ama bütün altyapıları toplayacağımız bir merkez yapacağız. Hiçbir zaman popülerizm içerisinde olmayacağız. Artık şunu bilsinler ki Beşiktaşlar artık o yalanları yemiyorlar. Zaten Beşiktaş'ın tüzüğü de buna müsait değil. Yani bazı açıklamalar duyuyorum. elli milyon dolarlık transferler yapacağız, yüz milyon dolarlık transferler yapacağız. Bir Beşiktaş'ın yeni tüzüğünü okunursa bunun mümkün olmayacağı ortadadır. Beşiktaş'ta ancak bağış olmadığı sürece gelirinin haricinde bir borçlanma mümkün değildir.